Oldum peri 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 peri. Hayvana kastım, astım. Şey ekledim ha bu arada. Ne oluyor amına koyayım? O şey kısmına. Sound alert mıdır nedir? Çığlık atma şeyi var. Ha bitle ama. Salih olsaydı yapardı şimdi onu. Buna korum ama su içiyoruz pezevenk. Buraya bir klip alsanız çok merak ettim az öncekini. <laughs> Çok mu şey yaptım acaba? Bitti mi? Neyi bitti mi? Bitti mi? Neyi bitti mi lan? Helen is pregnant. We did not plan this. Fakat I will hail the ex-feet. Sees. Tamam oğlum o bizden. Married'de evliydi mevliydi en son diyor. 3 yılın şey 3 nereden çıktı? Allah yanlış okumuşum. Of ormuş. Ya for diye okudum. Least to bewitch one another. Ebeniz. Dur find miydi o ya? Bana bit şey find sen mi atmıştın biti? <clears throat> Yok be Salih atmıştı. Aynen Salih attı doğru. Abeniz geldiz. Hoş geldin be. Hoş geldin be susak. Ben sabahım doğru. Az önce şey dedim de. Salih olsaydım şimdi şerefsiz bit atardı bana dedim. Çığlıklı bit ekledim de şeye. Ne yapacağız? Aha. Allah. Ben sabah oldum. İki kişi ya. Biliyorum biliyorum. Bununla mı açılıyor? E harfiyle mi? Kapanmıyorum buna koyayım ya. Korkmuş muyum orada? Kerem. Bir su içerken bir şey oldu da. Bir şey söyleyeyim mi? Altıma sıçacağım ben bunda ya. Bu kapılar açılmıyor mu ya? Buna koyayım. Bana mı kariziniz var? Oğlum bu yol bitmiyor gibi sanki ya. Bu tarafa mı gidiyorduk lan biz? Ben sikim ya.
Nasıl siktir. Bir bu kadar daha var. Harbi korkmuş muyum lan? Sözde su içene yılan bile dokunmuyordu işte. Yalan. Oğlum yalandan değil. Yılandan şey, Allah kahretsin. Yılandan değil, yalandan korkun. Bu arada ben sana oğlum ki Find hoş geldin bu arada. Biz ne arıyoruz ya? Ha siktir. Orada bir ışık var. Ha, not var. How did it happen? This is not how it forever, but now she is gone. Why couldn't they save her? But they could save the child. She was the important one. Ne bileyim okudum ha. Ananı sikim ya. Abi kulağımdan çok ses geliyor ya. Buna koyayım ya. Altıma sıçtım değil mi yine? Kapı açıldı ya. Kapatamıyoruz. Kağıt boş ki. Bu çocuğu kapıyı niye kapattı? Aa. Aa. Kimse yok, kimse yok. Gelme, gelme. Recep İvedik'in muhabbetine döndü bu ya. Bir aksakallı dede gördüm rüyamda. Gel yavrum, gel bana doğru. Sen tam bir hayvansın. Hayır, çok özür. Ağlama. Ağlama annem. Gel süt emdireyim sana, gel. Neredesin? Üf gene koridorlarınız vallahi ya. Çok boş yapma diyor. Kağıt boş çünkü çok boş. Bak her kağıdı aldığımızda bir boku yiyoruz ya. September neydi ya? Temmuz muydu? Ağustos muydu? Helen, where are you? Helen neredesin? Amına kodumun kızı ya. Elim ayağım boşaldı. I have, okumayı unuttum lan. I have no one. I'm left here. I'm left here. Alone in this darkness. This curious keep me up at night. Why? Want diye bir cümle mi varmış lan?
Ben mi hatırlamıyorum acaba? Won't. It shut up. Fuck you. Please make it shut up. Just shut up. Helen, where are you? Bak şimdi bırak. Sıçtık. Ya her seferinde bir tak tuk sesler geliyor, sinir oluyorum ya. Osmanlı Marşı yok mu ya? Biri Discord'a gelip çalsa keşke. Ananı sikerim ama ha. Bu çocuğu. Ne oluyor oğlum? Savaş çıktı amına koyayım. Aa, biri geliyor. Ananı sikeyim. Açıl. Oğlum duvarlar geliyor. Ananı sikeyim, burada mı geliyor? Ananın amı. Ne oldu? Tuma sıçtım ya. Aynı yere geldik. <clears throat> Çalayım mı abi Osmanlı Marşı? Olur da ben nasıl duyacağım oğlum? Discord'da kulaklığım kapalı. Çalarsan gelirim vallahi. Ama bu sefer de şeyi duymuyorum, oyunun sesini. Ne oldu orada, ben hiçbir şey anlamadım. Aa, değişti galiba lan. Buralar açılmıyor. Yo. Oğlum aynı terane. Ne yapacaktı lan acaba orada? Gitmeyecek miydik? Buldum. Bu kapıya dokunmayacaktık. Tamam, buraya korkmaya gerek yok. Burada kırılıyor. Ha, şu kapı açılıyor, tamam. Gerek yok, sakin. Buna koyayım. Bunu mu almamız gerekiyor illa? Evet. Açıl lan. Burada camlar kırılıyordu galiba. Bir şey geliyor orada. Siz görüyorsunuz mu? Bayağı bir şey bağıra bağıra geliyor amına koyayım. Sus amına koydum bebesi. Senin yüzünden zaten ne hallere düştük. Lan sus. Dur bakayım, buralar açılıyor mu? Yok. Sikim ya. Kapıları kontrol edeceğiz ya büyük bir ihtimal.
Jumpscare yok galiba Allah'tan. Şu ağzını sikeyim. Var değil mi jumpscare? Abi duvar geliyor. Amına koyayım, duvar geliyor. Ne yapacağım ben burada? Anahtar var. Dur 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 dur. Evet, anahtar var. Aldım. Bu çocuğu içeriden bir şey çıkacak değil mi ya? Neredesin lan bebe? Sikim, gidemiyoruz ki hiçbir yere. Geri çıkabilir miyim? Finally it is silent. I thought this would help me but okay. I still can't sleep. Kağıdı bırakmasak mı ya? Kulaklığı kapat, Discord'da kapattım zaten. My mind is lost thought her. I need you, Helen. Allahümme salli ala seyyidina. Yok yok. Aha. Çıktık lan. Güzel. Hiç şey gerek yok. Şey Kerem. Bu sefer de oyun sesi gider. Korkmam. Sesinden korkuyorum zaten. Ama bir jumpscare çıksa var ya, diye amına altıma sıçarım. Bir kağıt daha var yerde. I'm coming for you. Ananı sikeyim ya. Ne sikeyim? Hayır. Ananı sikeyim. ESC de çalışmıyor. Oğlum ESC Abla ben bir şey yapmadım. Vallahi ben bir şey... Kendisi düştü. Kat görevlisi galiba ya.
Ananı sikeyim. Bu çocuğu ya. In loving memory of the back. Ya siktir git orospu çocuğu ya. Piç ya. Bunu kudumun oğlu seni. Kulaklığı çıkarttım ya. <laughs> Bu çocuğu ya. Hani 30 dakikaydı oğlum, 13 dakikada bitti. Ben de daha sürecek diye bekliyorum. İyi ki bir jumpscare yok dedik. Vallahi ya sikerim ya oyunu. Buna kurun böyle oyun yapan ben. Şuraya elim ayağım titriyor ya. <laughs> Harbi titriyor ya. Ben o sondakinin, en sondakine daha çok korktum. Asansördekine o kadar değil. Sondakine çok korktum ya direkt mikrofonu da kulaklığı da çıkardım. Böyle bir şey var mı ya? Yapacağınız oyun sövdürecekler şimdi bana.